Evet efendim, Edremit Çay Evi adındaki bir sempatik bir çay ocağı veya çay evine geldik. Nuray Bıçkıcı hanımefendi bizi çok sıcak bir şekilde karşıladı. Bunu nasıl ben tanımlayabilirim? Kendi ayakları üzerinde duran emekçi bir hanımefendi, ayrıca de çok yönlü bir hanımefendi veya kadın diye tarif edebilirim. Biraz daha iyi tanımak istiyoruz çünkü çeşitli yerlerde de kendisi hakkında bilgi sahibi olduk. Bize kısaca hayatınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki Sinan Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Gerçekten çok memnun oldum. Beni onure ettiniz.
Çok teşekkürler.
Şimdi Nuray Bıçkıcı kimdir? Aslında en başından başlamak gerekirse Nuray Bıçkıcı çocukluktan itibaren e, baktığımızda annesini kaybetmiş, parçalanmış bir ailenin çocuğudur. Yani yaşamım kolaylıklarla geçmiş değil. Akabinde baba memur bir babanın kızıydım. Akabinde sürekli gezmeler, e, lise çağlarına geldiğimiz zaman tabii ki hep Edremit'te kalmadım. E, baba memur olduğu için sürekli biz dolaştık. Fakat Edremit'e e, son sene, lise sonda gelmiştim. Edremit Lisesi'nde kısa bir dönem okuma fırsatı buldum.
Aa, onu da yeni bilgi benim için. Çok mutlu oldum.
Size de kısa bir bilgi vermiş oldum.
Evet, çok teşekkürler.
Akabinde e, üniversite hayatı başladı. Tabii ki ben istemediğim bir mesleğe yazdırmıştı. Aileler biliyorsunuz o dönemler için benim hep hayalimde sinema ve tiyatro vardı.
Evet.
Fakat e, aile istemediği için o dönemlerde nedense bilemiyorum benim önüme bir engel kondu babam tarafından. Fakat bu isteğim hiç bitmedi. Üniversite döneminde evet muhasebe okudum. Ee, sevdim mi? Asla sevmedim. O işimi yaptım mı? Asla yapmadım. Çünkü mutsuzdum. Sevmediğim bir iş beni mutsuz ediyordu.
Ah, evet.
Bundan sonra hayatımda e, okulla birlikte yavaş yavaş tiyatroyu sokmaya başladım. İşte e, ilk etapta nasıl başladım? İnsanların yanında, tiyatrocuların yanında, tiyatro ekiplerinin yanında sürekli onların suyunu alıyorum, sigarasını alıyorum, çayını veriyorum. Yani bu tarz şeylerle ve ekip ruhundan çok hoşlanıyorum. Yani aslında Nuray Bıçkıcı o dönemde e, orada kendini bulmaya başladı.
Akabinde tabii ki üniversiteden döndükten sonra hala biz muhasebe üzerinde, e, durduğumuz için Sümerbank'a başladık. Evet, e, Sümerbank Nuray için miydi?
İlginç.
Nuray Bıçkıcı için Sümerbank iyi bir seçim miydi? Hayır değildi. Bu dönemde ne yaptım? Sümerbank'a devam ederken aynı zamanda muhasebesinde, e, bakmaya başlamıştım. Fakat gözüm hep farklı bir şeylerdeydi. O dönem orala, orada Sümerbank'ın vitrinleri yapılıyordu. Hatırlar mısınız bilmiyorum, böyle misinalarla vitrinler yaparlardı. O manken kısmı yoktu. Ondan sonra, e, vitrinleri yapmaya başladım. Aynı zamanda çalışıyorum. Bir maaşım üç buçuk liraydı, milyondu çok özür o dönem. E, ve ben dört milyon bir vitrinden alıyordum bir gecede.
İlave bir gelir. Bu çok güzel bir gelir.
İlave bir gelir olarak. Hani, e, ticaretle o dönemlerde tanışmış oldum. Tabii ki ticaret bana daha cazip geldi.
Çok da iyi ticaret. Evet.
Akabinde, e, Ayvalık yıllarımda, e, sanat fabrikasındaydım. Sanat fabrikasında, e, ciddi anlamda emeğim vardı. Çok sevgili hocam, e, ona da selamlar gönderiyorum bu arada. E, çok sevgili hocam Yavuz İmsel. Yavuz hocamla tanıştım. Sanat fabrikasından bahsetti ve biz sanat fabrikasında çalışmalarımızı yapmaya başladık. Fakat bir müddet sonra, şimdi ekip ruhu öyle bir ruh ki, e, şey yapmamak gerekiyor ya, e, nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Hani, e, bir, o ruhu kaçırmamak gerekiyor. Baktık ki sanat fabrikasında yavaş yavaş bu ruh azalmaya başladı. Ama tatmin olmuyorsunuz. Yine aynı şekilde kafeler, o zaman da kafem vardı. Kafe dönemi, e, aynı şekilde devam etti. Tiyatro, kafe, bu arada dizi çekimleri, diziye, e, başlamıştım. O dönem Zeytin Tepesi, e, başladı.
Ben de tam o konuyu merak ediyordum zaten. İnternet üzerinden sizin sinema ve dizi çalışmalarınızın kliplerine rastladım ve tabii hayranlıkla da izledim. Yani hem burada bir iş yeri sahibisiniz ve ne kadar da güzel bir geçmişiniz var ve ticari geçmişiniz de var. Böyle hayranlıkla izliyorum Nuray Hanım, onu söyleyeyim. Biraz bize sanatçı kişiliğinizi o zaman anlatın lütfen. Biraz da onu irdeleyelim.
Şimdi Sinan Bey şöyle söyleyeyim. Evet, belli projelerde ben de yer aldım. Ee, örneğin Ayvalık'ta, e, Her Şeye Rağmen, Zehirli Sarmaşık, Ay Büyürken Uyuyamam, İki Yaka Bir İsmail, Zeytin Tepesi, e, akabinde Foça'da çekilen bir dizimiz vardı, Rüzgarın Kalbi. E, bu projelerde ben de yer aldım.
İnşallah.
Yani hatırıma gelen birkaç projeden tiyatroda, e, Ayvalık'ta tiyatrodayı kurduk. Tiyatroda'nın kurucularındanım aynı zamanda. E, orada ilk oyunumuz Çıkmaz Sokak diye bir oyunumuz vardı. E, onu çıkarttık. Evet, çok zor şartlar altında çıkartılmıştır. Sahnemizi altımıza çaktık. Prova yapmamız gerektiği yerde biz, e, sahne çakıp Onunla uğraştık. Ertesi günde oyunumuzu oynadık. Oyun çok güzeldi. Çeşitli projelerde, tiyatro e, projelerinde de yer aldım. Aynı zamanda e, tiyatro festivalleri, Ayvalık Tiyatro Festivali vardır. Oralarda görev aldım. Akabinde Uluslararası Ayvalık Uluslararası Film Festivali'nde görev aldım. Yani elimden geldiğince sanat adına hem ticaret hem sanat beni zorlayan bir şeydi. Elimden geldiğince bir şey yapmaya çalıştım. Tabii ki. Hani e, şunu söyleyeyim, bunu zevkle yapıyorum. Yoruluyor muyum? Evet, çok yoruluyorum. Fakat bu da benim zevkim. Maalesef hayatımda ölene kadar da tiyatro ve e, dizi hayatım asla gitsin istemiyorum.
İnşallah da yeni prodüksiyonlarda sizi görmek istiyoruz, dizi falan. Bölgemizde de bir dizi çekilirse hakikaten burada yer almanızı istiyoruz.
İnşallah.
Hakikaten hakkınızda kitap bile yazılacak bir şey var, materyal var diye düşünüyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Efendim ben aslında dört tane Nuray Bıçkıcı tespit etmiş durumdayım. Bir, anne Nuray Bıçkıcı. İki, çalışan emekçi Nuray Bıçkıcı. Üç, sanatçı yönüyle Nuray Bıçkıcı. Bir de sivil toplum kuruluşlarında çalışan bir Nuray Bıçkıcı'yı tespit etmiş durumdayım. Bu kadar topu bir arada oynatmak, bir arada yürütebilmek, tabii annelik de büyük sorumluluk.
Sinan Bey, e, gerçekten e, Nuray Bıçkıcı'nın hayatı en başında söylediğim gibi çok zorlu bir yaşamı var.
Nokta ben.
E, dört ayrı Nuray Bıçkıcı var ama öncelik tabii ki ben bir anneyim. Çünkü bakmakla sorumlu olduğum iki tane çocuğum var. E, şu an biri Ege Üniversitesi'nde, biri dokuz Eylül'de okuyor. Öncelik, birinci önceliğim annelik. Akabinde tabii ki çocuklarıma destek olabilmek adına, onları bir yerlere getirebilmek adına ticari yaşamım var. Ama ruhumu doyurmam gerekiyor. Ruhum da çok önemli. Benim için çok önemli. Ruhumu da tiyatro, dizi dalında doyuruyorum. Ee, son olarak da yettiğince destek vermeye çalışıyorum. Bu şekilde bir e, yürütmeye çalışıyorum açıkçası. Ama zor mu? Evet, hayatım çok zor. Bir robottan ibaret oluyorum bazen. Bazen de diyorum ki kendimi arıyorum. Hangisi benim?
Şahsıma ben Nuray Bıçkıcı hanımefendi ile EDROM, Edremitli Romanlar Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği vasıtasıyla tanışmış oldum. Bu kadar işi hakikaten nasıl bir arada yürütebiliyorsunuz? Niye bu derneğe girdiniz? Hani insanın kökeni önemli değil ama bir roman derneğine girmenizin sebebi neydi? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Bunları bize kısaca anlatabilir misiniz?
Evet Sinan Bey, gerçekten bunca şeyi yapmak benim için gerçekten çok zor. Çünkü dernek ayrı bir vakit istiyor, iş yeri ayrı bir vakit istiyor, çocuklarım çok önemli, onlar ayrı bir vakit istiyor. Neden Edrom? Hemen onu açıklayayım. Neden Edrom? Çünkü ben her zaman şunu savunmuşumdur. Evet, kökenime baktığınız zaman tüm kültürleri barındırıyorum aslında.
Çok güzel.
Tüm kültürleri barındıran bir kökenim var. Çok ilginç ama bu böyle.
Keşke herkes öyle olsa. Evet.
Neden romanlar? Çünkü gerçekten onların ötekileştirilmiş olduğunu görüyorum. Ben hayatım boyunca ezilen insanların yanında yer almaya çalıştım. Çünkü kendim de ezilen biriyim zaten.
Bunu alkışlıyorum.
Ee, O nedenden dolayı Edremitli Romanlar Derneği'nde görev aldım. Ee, aktif çalışıyoruz. Kadın kolları olarak aktif çalışıyoruz. Hani şu dönem e, korona sürecinden dolayı çok fazla aktif çalışmalarda e, İ A Ş kolileri üzerinde oldu. Kadın kolları olarak başka bir projelerimiz vardı. Fakat e, bunları şu dönem için durdurmak zorunda kaldık. E, genelde iş yerinden derneğe geçiyorum, dernekte toplantılara giriyorum, eve geliyorum, duşumu alıyorum, e, yatıyorum. Kendime biraz zaman ayırmam için uyumam gerekiyor. Çünkü ertesi güne devam etmem gerekiyor.
Evet, o da hakkınız. Biraz uyuyacaksınız efendim.
Bu şekilde bir e, döngünün içerisinde Nuray Bıçkıcı yuvarlanıp gidiyor.
Evet efendim, sizden bugün bir şey öğrendik. Bu kadar zorluğa rağmen insan pozitif olmayı da öğrenebilmesi lazım. Sizi işinizden de ettik ve çok çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun. Türk toplumunun sizi gibi insanlara ihtiyacı var. Nokta.
Sinan Bey, başka şansım var mı? Her şeyden önce ben bir anneyim ve benim yıkılma gibi bir şansım yok.
Yok. Yok. Yok.
Asla yıkılma gibi bir şansım yok. Çünkü domino taşı gibi.
Evet.
Ben yıkıldığım zaman arkamda yıkılacak çocuklarım var. Enerji olarak artık bu benim yaşam tarzına, tarzım şeklinde. Bu şekilde yaşamaya alıştım, öğrendim. Yapacak da çok fazla bir şeyim yok. Herhalde bu şekilde gideceğiz. Ee, çok teşekkür ediyorum Sinan Bey. Ayrıca geldiniz, e, misafirim oldunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnanın çok mutlu oldum.
Biz sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok mutlu oldum.
Teşekkürler.
Çok.
Tamam.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için çok çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Sinan Bey, buyurun lütfen, lütfen, lütfen.
Buyurun. Çok teşekkürler. Ümit ediyorum başka meselelerde de görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Her zaman bekliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.